Sevgili izleyenler, dünyanın en zengin insanı Jeff Bezos uzaya gitti. Bezos'un şirketinin geliştirdiği ve Bezos dahil dört kişiyi taşıyan New Shepard uzay aracı Amerika Birleşik Devletleri'nin Texas eyaletinden uzaya fırlatıldı. Kapsül on bir dakikanın ardından dünyaya döndü. E, tarihteki ilk mürettebatının tamamı sivillerden oluşan ve pilotsuz uzay uçuşu olma niteliği taşıyan yolculukta Bezos'a kardeşinin yanı sıra seksen iki yaşındaki Wally Funk ve on sekiz yaşındaki Olivia Daemen eşlik etti.
New Shepard has cleared the tower.
And New Shepard has cleared the tower on her way to space with our first human crew.
Air breathing supply um, in case of a fire outside.
Aylardır planlanıyordu. Tüm hazırlıklar tamamlandı.
It also has
Milyarder Jeff Bezos'un uzay yolculuğu işte böyle başladı.
Ignition.
Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un sahibi olduğu uzay araştırmaları şirketinin New Shepard uzay aracıyla gerçekleştireceği uçuş için beklenen gün geldi.
Seven, six, five, four.
Türkiye saatiyle on altı onda Teksas'ta gerçekleşen ve tarihteki ilk mürettebatının tamamı sivil ve pilotsuz uzay uçuşu olma niteliği taşıyan yolculukta Bezos'a kardeşi Mark Bezos, seksen iki yaşındaki savaş pilotu Wally Funk ve on sekiz yaşındaki fizik öğrencisi Oliver Daemen eşlik etti.
Go, Jeff, go, Mark, go, Wally, go, Oliver. You are going to space.
Bezos ve beraberindeki yolcular uçuştan birkaç saat önce piste geldi
There you see Jeff Bezos in the foreground, Oliver Daemen.
supply um, in case of a fire outside.
ve uçuş konusunda eğitimden geçtiler. Uçuşa dakikalar kala kapsüle giren yolcular dengeye göre oturdu ve heyecan dolu bekleyiş başladı.
Those, uh, those beautiful shots of the crew that we saw earlier. They go into the
Somebody in chat. Oh, look, the tower is Here we go.
There's the crew access gantry.
Retracting. Yeah.
Nefesler tutuldu ve geri sayımın ardından havalanan roket yaklaşık on bir dakikalık bir uçuşun ardından belirlenen alana iniş yaptı.
go, Oliver. You are going to space. And touchdown.
Uzayda bir buçuk dakika geçiren ekibi şirket çalışanları ve aileleri büyük bir sevinç gösterisiyle karşıladı.
Welcome back, New Shepard's first human crew.
Jeff Bezos uçuşun ardından uzaya çıkan ikinci milyarder, Wally Funk uzaya çıkan en yaşlı insan ve Oliver Daemen da uzaya çıkan en genç insan unvanını kazandı. Daemen'ın babası uzay yolculuğu için yirmi sekiz milyon dolar ödedi. Uzaya giden ilk milyarderse Richard Branson. dokuz gün önce Branson başarılı bir yörünge altı uçuş gerçekleştirmişti. on bir Temmuz'da şirketi Virgin Galactic'in geliştirdiği araçla uzayın başladığı nokta olarak kabul edilen yerden yüz kilometre yüksekliğe seyahat etmişti.